Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando, hey paraşütçü komando, vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando. Aferin takım, sağ ol. Aferin takım, sağ ol. Aferin takım, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Arkadaşlar çok zor bir göreve gidiyoruz. Ben Kol Komutanı Önder Aydın olarak hepinize başarılar dilerim. Sağ ol. Görevimiz gerçekten zor. Gece altıdan beri nöbetteyiz. Şu anda Ağrı Dağı'nın eteklerine doğru ilerleyeceğiz. Doğu Beyazıt.
Arkadaşlar.
Allah hepinize yardımcı olsun. Abi. Fırdıklar.
Helal olsun diye bak, tamam. Arkadaşlar bana bir şey olursa hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal edin.
Helal olsun.
Helal edin lan.
Helal olsun.
Tamam, sağ ol.
Sayın seyirciler, Şırnak'ta Beytüşşebap'taki saldırı sonrası başlatılan operasyonda bir asker şehit oldu. Kato Dağı'ndaki çatışmada şehit olan son yolculuğuna Amasya'da uğurlandı.
Gitti de gelmedi canan, buna ne çare?
Büyüttü.
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa.